Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Hades'in varisi ile köy binası 11 geçiş videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Hades'in varisinde her şey bitmişti zaten. Onun haricinde laboratuvarı bekliyorduk. Laboratuvar da bitti. Sonrasında biraz büyülü öğe biriktirdik arkadaşlar. Belediye binasında toplayabildiğimiz kadar büyülü öğemiz var. Hazine arabasında da bayağı bir altın iksir var. Hazinede de klan kalesinde de mevcut biraz ganimetimiz var. İlk önce altın bilet satın alacağız bu hesaba. Sonrasında Golem Kralı da ilerleyen bölümde alacağız. Şu anda bütün mücadeleleri açamıyoruz. 2806 elmasım var arkadaşlar. Bunu da binayı bitirmek için kullanacağım. Belediye binasının 4 gün 2 saati kaldı yükseltmesine ama ben bunu beklemeyeceğim. Tabi öncesinde altın bilet indirimlerini açtıktan sonra yükseltmelere geçiş yapacağız. Köy binası 11'de yükseltebildiğimiz kadar asker, savunma, bina ne varsa yükselteceğiz bu bölümde. Çılgın bir köy binası 11 yükseltme bölümü olacak. 2 saniye like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erkenden öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. İlk olarak altın bileti satın alarak videomuza başlangıç yapalım. İyi seyirler. Altın bilet hesabımıza yüklendi. Şimdi ödüller kısmına geliyorum hemen. Tersten doğru açalım. %15 hızlandırma. Savaş kitabı. O yokmuş. Kötü oldu. Neler var? Neyse en son bakarız ona. Şöyle en baştan başlayalım o zaman. Hızlandırmaları aç. Kaynak iksiri. Altın ürünümüz var. Bu da dolu. Bunlar çok lazım olacak. Köy kasarken. Eğitim iksiri de dolu. Tamamdır. Buradaki mücadelelerden de tamamlayabildiğim kadar tamamlayacağım. Açılanları kullanacağız. İlk olarak yeni gelenleri almakla bir başlangıcımızı bir yapalım. Şu hazır ganimeti bir harcayalım önce. İlk olarak belediye binasını bitirelim arkadaşlar. 4 gün 2 saatlik yükseltmesi kalmıştı. Ben şunu 640 elmasa bitir diyorum. Hem seviye atladık hem belediye binası yükseldi. Ve 5 gün boyunca indirimlerimiz var. Bunları en iyi şekilde değerlendirerek yükseltmeleri yapacağız. Şimdi ilk olarak her zamanki gibi dedemizi bir alalım köye. Sahip çıkalım dedeye.
Şöyle gel. 1.700.000. Koruyucumuzu da aldık köye hemen. Şimdi ilk olarak neler yapalım neler. Şu tuzakları bir alalım önce. Nerede? Kasırgamızı, tornadoyu köye bir yerleştirelim. Salyangozumuzu sonrasında yeni duvarları alalım. Yeni duvarları da aldım köye. Hemen devam edelim. Şu yeni topu da alalım. Hemen. Okçu kulesi. Tüccarda kahramanlar kitabı var. Onu şimdi alsam mı almasam mı kararsızım. Onu ilerleyen günlerde alabiliriz. Bir dahaki gelişinde. Direkt bir tane inşaatçımı ben şu dedenin yükseltmesine göndermek istiyorum. Dedeyi direkt 20 yapmak istiyorum. 3 saat 20 dakikalık işe gönderdim. Sonrasında geliyorum. Laboratuvarı 3 gün 9 saat 552 elmas. Elmasla mı yükseltsem, kitap mı harcasam? Kitap harcayabilirim bunda. Kitabı daha uzun bir işler de harcayabilirim aslında. Dursun bir. Şu inşaatçının bir tanesini de kışlaya göndermek istiyorum. Onun için hemen şu hazinedeki ganimeti bir toplayalım. Şöyle. Bir kraliçeyi yükseltelim önce. 97.750. Kraliçe boşta durmasın. 41'e yolcu edelim. Hatta kralı da yolcu edelim. 5 gün 2 saatlik işe. Sonrasında bir tane inşaatçım var şu anda. Bir laboratuvarda. Laboratuvarı çıkartabilirim aslında ben de. Bir dakika. Plan yapıyorum. Ben şu altının hepsini önce bir duvara gömmek istiyorum arkadaşlar. Yani bildiğiniz gibi ben geçiş videolarında altınla başta bir yükseltme yapmıyorum aslında. Klan kalesini bir yükseltebilirim. 6 milyonluk, 6-7 milyonluk bir altın lazım. Ben önce bir şunu harcayayım. Sonra gider kasarız. Gerekirse. Şöyle şu sırayı Seri bir şekilde basabildiğim kadar basıyorum. Tamamdır. Büyülü öğelerde 19 tane duvar basma yüzü var. İnşaatçı altın ürünü, iksir ürünü, bunlar güzel oldu. Bir an önce 6. inşaatçı almam gerekiyor. Yan köyde orayı da seri bir şekilde kasacağız. Altın ürünü, iksir ürünü ana köy için bunları da kullanacağız. Sonrasında hemen şöyle gelelim. Şuradan Kahramanlar kitabı. Bir tanesini kullanayım bu kahramanlar kitabının. İnşaatçı lazım çünkü. Şu kraliçeyi bir çıkartalım. Şu duvar basma yüzüklerini de köy binası 11 duvarları için harcayalım. Şöyle ki sıra seç 6, sıra seç 10. Ben şu altını dibine kadar harcayıp sonrasında altın ürünü de kullanmak istiyorum. 2 milyon. Şöyle sıfırlıyorum altını. 186. Küçük duvarı da atıyorum. 34.000. 68.000. Suyunu çıkartıyorum deponun. Tamamdır. Şimdi altın depoları şuradan doldur. Bir tane inşaatçımı klan kalesine gönderiyorum. 7 gün 15 saatlik iş. Şurada 43 elmas kullan. Büyük korucuyu bir daha yatır. 79. Bir daha kullan. Büyük korucuyu bir daha yatır. 115. 115. Kullan. Bunu 5. seviyeye atacağım. Kafaya koydum. Şuradan iksiri de dibine kadar harcıyorum. İksir depoları. İksir ürünü de kullandım. Sonra bir tane inşaatçımı dedeye, bir tane inşaatçımı elektro ejder açmak için kullandım. Şurada daha Ganimetim var. Sezon mücadelelerindeki ganimetlerim var. Bu duvarlar için altının hepsini harcamam lazım. Şimdi bir tane inşaatçıyı tekrardan geri çıkartacağız. Ne yapsak ne yapsak. Şuradakileri de topluyorum. 1 milyon altın. İnşaatçı dursun. Kara iksir de al. 500 bin iksir. Burada bir altın ürünü daha var. 500 bin altın. Şimdi duvar basabiliriz işte. Gelin bakayım. Gel gel dede sen gel. Laboratuvara başka bir şey daha düşündüm. Şimdi büyük koruyucu 5 yaptım direkt. Sıra seç. 4.650. Bütün altını göm. Şöyle. Buraya da. Şöyle bir tane daha. Şöyle bir tane daha. Tamamdır. Video özel şu altın ürününü de kullanayım direkt. Doldur. Sonra gel. Video özel olduğu için. Gel gel. 6800. Yapıştır. İnşaat kitabıyla bitir. 8,5 milyon altına tekrardan yükseliyor. Ganimet köy binası 11'de çocuk oyuncağı direkt süper iksirlerle Sinsi Goblin kiralayacağız. Toplayıcılardan çalıp çalıp çıkacağız. Ganimeti direkt hem koruyucu, kralı, kraliçeyi hiç kaldırmadan direkt 50 50 20. seviyesine ulaştıracağız kahramanları. Savunmalar en son iş. Önce kahramanlar laboratuvarda seri bir şekilde yükselteceğiz. Bunu da birazdan inşaatçı hızlandırma iksirlerini harcayarak çıkartacağım. Bütün inşaatçıları hızlandıracağız. Son inşaatçımı da artık büyük koruyucunun yükseltmesine mi, kraliçenin yükseltmesine mi göndersem? Şöyle kraliçeye 102 bin, o buna yetmiyor zaten. Dede yine şanslısın dede. Önce ben şu altını yine harcayayım. Duvarları bir yükseltelim. 75 bin altın bıraktık. Tamamdır. Şöyle 2 milyon 805 bin. Bunu da gönderiyorum.
Sonra geliyorum artık. Büyük koruyucuya tıkla. 1, 2, 3, 4, 5. Hayırlı uğurlu olsun. 5 tane de hızlandırma iksiri kullandım. Tabi hazır köy binası 11'e geçmişken laboratuvarda yükselmedi ama köy binası 10 askerleriyle bir tane de ganimet bulalım. Bir de ganimet saldırısı yapalım kapanışı özel. Bir tane intikamla saldırı yakaladım, hemen buraya yapıştıracağım. Köy binası 10. Yaklaşık 1 milyon altını var. İksiri 763 bin. 6000'e kadar iksir var diyebiliriz. Şöyle hemen. 2, 3. Tamam. 4 tane. 2 hava savunmasını indirdim. Şöyle. Kraliçe. Direkt öfke büyüsü. Hava savunmalarına önce ulaştım, hemen bir öfke daha. Şimdi sıra tekli cehennemlere ulaşmakta. Kraliçe dışarıdan temizliğini sürdürüyor. Minyonlarla da yardım edelim. Kraliçenin özelliğini de kullandık. Merkezde ejderler, XR'ları üçü de havaya bakıyor. Hadi elektro vur artık. Üst taraftan ejder minyon temizliği yapıyor. XR'nin bir tanesi indirildi. İkincisi de indiriliyor. Üçüncüsü ve okçu kulesi biraz sıkıntı çıkartıyor. Havan topuna gittik. Hadi bakalım elektro vur artık şu piyano çalışını, süpersin. Şu okçuyu da indirdikten sonra geri kalan temizlik. Elektron ne kadar canı var acaba? Yarım can var. Şu okçuyu da alırsak gerisi kolay. X'yi de alabiliriz. Okçuyu da aldık. Bir tek X'e kaldı.
Hadi bakalım. Devam. Altın deposu. Geri kalan işlem temizlik. Elektro da bugün sıkarsa iyi. Ejder Dixie'nin ulaştı ama indiremeyecek. Videoyu sonlandırmadan önce gidelim bir tane de Süper İksir'le Sinsi Goblin kiralayalım. Ganimet için hazırda dursun hesap. Hadi bakalım. X'yi. Perfect. Mükemmel bir ganimet aldık intikam saldırısında. 4x yıldız bonustan 1.680.000 altın, 1.680.000 iksir, 4800'de kara iksir çıkarttık. Şuradan gidelim. Sinsi'yi süper iksirle kiralıyorum. Şuradan araştırma eğitim de açıldı. Şu %20'leri açacağız artık. %20'leri de açtıktan sonra işimiz kolay. Ben kapanışı özel. Şunu da almak istiyorum. 500 elmas. Yedekte dursun. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Köy binası 11'de ilerleyebildiğim kadar ilerledim. Bakalım bu hesabı ne zaman köy binası 12'ye atacağız. Bu bilet bitmeden mümkün değil geçmez. Diğer bilet bitmeden köy binası 12'ye atar mıyız binayı sizce? Yazın bakalım altına. Bu videoluk bu kadar. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoları beğenmeyi, kanala destek olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.